Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarımızı yapalım, sonra videomuza geçelim. Burada anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle e, söylüyoruz. Siz de kendiniz bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle ve kesinlikle e, araştırma yapmadan bir hisse almayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle e, gıda sektörünü konuşacağız. Gıda sektöründeki bu artışlar nereye kadar gider? Gıda sektöründe hangi hissede olabiliriz? Bunları sizlerle konuşacağız. Şimdi ben Fintables'in güzel bir e, radar uygulaması var sevgili dostlar. Burada radar uygulamasına girip net karlarını arttıran ve net öz kaynak karlılığını arttıranlara burada işaretleyeceğiz. Ve bir de aktif karlılık, bir de e, öz kaynak, bir saniye şöyle şunu silelim. Öz kaynak karlılığı diyelim. Bir de burada aktif karlılık diyelim. Ve hemen şöyle basalım. Bakalım bize neleri gösterecek. Şimdi burada biz neyi bulacağız arkadaşlar? Şimdi burada gıdalarda hangi şirketler daha önde, onlara bakacağız. Şimdi benim kafamda zaten var. Ee, bakalım o hisse burada da güzel e, yıllık karlar veya aktif karlar ne kadar gösteriyor. Şimdi baktığımız zaman aktif karlılıkta baktığımız zaman burada Frigo'nun güzel bir aktif karlılığı var. Bakın öz kaynak karlılığında güzel bir yükselme var. Ve e, burada baktığınız zaman e, aktif karlılığı yüzde yirmi dört. Çok güzel bir aktif karlılığı var. Diğer e, şeydense bakın burada net karın yıllık arttıranlar yüzde yüz otuz beş. yüzde seksen yedi bir kervan gıda var ama öz kaynak karlılığı yüzde otuz beş, aktif karlılığı yüzde on beş. Yani biz burada aktif karlılığını biraz daha yüzde yirminin üstüne çıkarmamız lazım. Şimdi e, Elit var burada, Coca-Cola var ve burada e, baktığımız zaman bakın şurada benim ilgimi çeken Uluğun. Uluğun'da e, bu aralar güzel bir yükselişler var. E, biliyorsunuz Uluğun, Ulusoy'un e, şu an Söke'yi de aldı. E, bence yani bu e, Ukrayna Rusya arasındaki e, birazcık böyle gerginlik, biraz dediğim bayağı bir gerginlik, e, bu Ulusoy Un'a da çok e, olumlu şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Ve baktığımız zaman da e, net karını arttırmış yüzde iki yüz olarak ve e, öz kaynak karını yüzde yirmi beşe çıkarmış ama burada aktif karlılığında biraz düşüşler var. Aktif karlılığı çok yüksek değil. Şimdi benim iki tane ilgimi çekti. Bir Frigo, e, bir burada e, dediğim gibi e, aktif karlılıkta olarak e, tabii ki Uluğun. Şimdi baktığınız zaman e, Pin Süt de burada güzel bir aktif karlılığı var ama Pin Süt'e baktığımız zaman e, şöyle E, net karını arttıranlarda aktif kar yüzde dört, yani küçük bir aktif kar. Bunlar zaten gıda şirketi, büyük şirketler olduğu için bu kadar e, küçük arttırması çok da şey değil. Ama burada baktığımız zaman şu Tat Gıda'nın mesela yüzde otuz üç olan aktif karlılığı, e, net karlılığı pardon, öz kaynak karlılığı yüzde yirmi sekiz, aktif karlılığı yüzde on beş. Yani bizim için aslında Tat Gıda burada e, güzel bir arttırım yapmış. Yani ben baktığım zaman burada Tat Gıda'nın Pinsüt mü Petüm mü dersen Tat Gıda diyebilirim. Şöyle hemen Tat Gıda'nın da bir grafikte bakalım bize nerelerde, nerelere gidebilir. Ona bir bakalım sevgili dostlar hemen. Şöyle grafiğine girelim. Tat Gıda'ya bakalım. Ee, Tat Gıda bize ne gibi grafik gösteriyor? Zaten evet, Tat Gıda'da biraz düşüş başlamış ve o düşüşten sonra şuradaki bakın bir yükseliş var yüz günlüğünden. Bakın bayağıdır bir yükseliş var. Ee, nereye kadar düşmüş? En son dokuz altmış üçe kadar düşmüş. Zaten burada e, güzel bir desteği var. dokuz otuz beşte önemli bir destek varmış. Yani dokuz otuz beş çok güçlü bir destek. Hemen hemen bunun biraz üstünden dönmüş. Ee, zaten bakın şuradaki en son ne zamanmış? Kasım'da, iki bin yirmi Kasım'da. Yani aşağı yukarı e, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Yani dört ay önce burayı görmüş. Ve e, çok güzel bir yükseliş yapmış. Şimdi baktığımız zaman Tat Gıda'ya şurada iki yüz günün üstünde duruyor. Şurası bizim için çok önemli sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Şöyle on altmış yedi önemli. Bu on altmış yedinin üstünde kaldığı sürece Tat Gıda'nın yükseliş trendi bozulmaz. Ama ben ne zaman bu Tat Gıda bakın şurada ne zaman şuraya atar. Şurası bakın on bir onlar çok önemli dirençler ve şuradaki yükseliş trendine girmesi için bakın on bir kırk yedi. on bir elliden sonra ben e, hani on bir kırk beş diyelim. on bir kırk beşten sonra Tat Gıda'nın yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Yani buralar alım yerleri mi? Buralar alım yerleri sevgili dostlar. Bir daha bu Tat Gıda'yı burada göremeyebiliriz. Ben de e, bununla ilgili zaten Twitter adresimden değil de Instagram adresimden e, beni takip eden dostlar varsa Mürsel e, nokta birinci iki tane ile Instagram adresimden zaten e, bilgileri yayınlıyorum. Ve yeni bir portföy listem yapacağım. E, bu portföy listesinde karışık liste olacak, e, gıda olacak, enerji olacak, e, otomotiv olacak. Böyle güzel bir portföy listesi hazırladım. Bunları e, pazar günü inşallah Instagram adresimden e, yapacağım. Zaten verdiğim hisseler vardı. Beni takip edenler varsa. Bu gıdaları da bugün ekleyeceğiz. İlk başta tabii Tat Gıda'yı ekleyeceğiz. Tat Gıda şu anda benim için güzel görünüyor. Ve e, uluğuna bakacağız. Şimdi Tat Gıda'nın tekrar gelelim. E, yükselişe ben on bir kırk beşten sonra yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Ve buralar güzel alım yerleri Tat Gıda'da. Tekrardan gelelim sevgili dostlar hemen. Tat Gıda'ya bir girelim. Şimdi Tat Gıda'ya baktığımız zaman son bilanço e, fena gelmemiş. Son bilanço yüzde otuz bire çıkarmış net kar marjını, brüt kar marjını yüzde otuz bire çıkan pardon, e, F A Ö'nü çıkarmış. Sadece burada e, net kar marjı yüzde kırk ikiden biraz düşüş sağlamış. Yani yüzde onlara kadar. Ve öz kaynağını yüzde otuz sekizden yüzde yirmi sekize düşürmüş. Şimdi karnesine baktığımız zaman Tat Gıda'nın şöyle karnesinde altı üç çok güzel bir karlılık var. altı altı büyüme, altı beş borçluluk. Yani hiç borcu olmayan bir şirket. Yani büyümeye açık. Buralar uygun mu? on yetmiş iki uygun. Dediğim gibi yani Tat Gıda'yı şöyle baktığımız zaman diğer emsallerle karşılaştırırsak Tat Gıda'yı şöyle karşılaştırma yapalım mesela. Fintables'in güzel karşılaştırma özelliği var. Oradan bir bakalım. Mesela neyle? Petün'le karşılaştıralım. Petün bize ne verecek? Gerçi ikisi de ayrı arkadaşlar aslında. İkisi de ayrı bir, yani Petün süt ürünleri, et ürünleri, pardon et ürünleri. Ama Tat Gıda daha çok e, gıda ürünleri. Şimdi Tat Gıda'nın sektörüne de bakacağız. Şimdi öz kaynak karlılığı bakın ne kadar fazla Petün'den. Yani Petün nerelerde? Tat Gıda nerelerde? Yani biz buradan ne kadar ucuz olduğunu buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Sektörler farklı olabilir. Gıda şirketi ama sektörleri farklı. Şimdi Tat Gıda'nın ona bakacağız. Şimdi Tat Gıda'nın sadece F, F, P D, P D'si bakın bir altmış beş, Petün'ün sıfır yetmiş iki tabi. Ee, burada biraz P D olarak pahalı görünüyor. F K olarak da altı elli üç, altı çok pahalı değil. Ee, net kar marjlarına bakın. Petün'ün yüzde on üç, Tat Gıda'nın yüzde yirmi. Aktif karlılıkta Petün'ün yüzde dokuz, Tat Gıda'nın yüzde on beş. E, ve e, öz kaynak karlılığı Tat Gıda'nın e, yüzde yirmi sekiz, Petün'ün yüzde on dört. Yani ikiye katlamış duruyor. Yani baktığımız zaman Tat Gıda burada ucuz görünüyor. Yani Petün mü Tat Gıda mı derseniz ben Tat Gıda derim sevgili dostlar. Şimdi diğer bir e, hissemiz ise ben hemen şuradan Uluğun'a bakacağız. Uluğun'a girelim. Mesela Uluğun'la karşılaştı. İkisi de aynı şeyler değil biliyorsunuz. Biri un, biri tat gıda. Ee, baktığınız zaman sektörler farklı. Şimdi Uluğun da benim ilgimi çekenlerden. Şu anda çok güzel yükselen bir trendinde ve Uluğun'a baktığımız zaman, karnesine baktığımız zaman Uluğun da karnesi zaten karlılık altı altı, büyüme altı altı, borçluk altı gibi. Büyüyen şirket e, böyle e, tabii ki şeyi olacak. Şimdi baktığımız zaman e, Uluğun'un son bilanço çok güzel geldi. Bu bilançoyu devam ettirirse bakın birazcık net kar marjı düşmüş tabii. Şimdi Uluğun'a baktığımız zaman hangi sektörde var? Bakın Samsun serbest bölgesi kurucusu serbest bölge e, depolama alanları var. Tahıl ticareti, toptan ticaret, tahılların öğütülmesi ve un imalatı var. yüzde yüz görüyorsunuz burada e, bayağı bir güzel görünüyor. Yani ilerleyen zamanlarda Ulu'nun da <coughs> pardon güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Şimdi P D olarak da güzel. Ödenmiş sermaye çok yüksek değil. Fiil doşumu güzel. Baktığımız zaman kar marjını, brüt kar marjını yüzde altıdan yüzde e, e, yine altı nokta buçuğa çıkarmış. E, F A O'nun yüzde ikiden yüzde bakın burada F A O yüzde dörde çıkarmış. Net kar marjını da yüzde sıfır nokta dörtten sıfır, iki nokta seksen sekize çıkarmış. Benim ilgimi çeken burada öz kaynağını çok güzel bir şekilde yukarı çıkardığı görünüyor. Yani burada ben size iki e, hisse olarak önereceğim. E, Ulusoy Un tabii ki